Ne iş ki bunu yapmak?
Öyle öyle.
Kahveni Saadet teyze.
Hmm, sağ ol.
Şişt, bak bak, geçti baş köşeye lamba gibi oturdu.
Ne var bunda anne? Bir şey konuşacaksanız çıkarım ben.
Ne konuşacağız be, ne konuşacağız? Seni mi çekiştireceğim, işim gücüm yok da. Yüzüne söylüyorum, yüzüne.
Tamam anne, tamam.
Hey ya, tamam. Kendi evimde maskara oldum. El alemde gelin var gelin. Bizim ahmak da getire getire bu deve dikenini getirdi eve.
Eh, bana müsaade.
Öyle. Kim durur bunun yanında? Ah Saadet ah. Dua et otuz yıllık komşuna. Dua et de tez zamanda kurtulayım bu rezillikten.
Yine ne yaptım ben anne? Niye öyle söylüyorsun? Saadet teyze, ne yaptım ben şimdi?
Ha ha ha, oldu. Saadet'i de şahit yaz. Kaynanam delirdi diye dellal çıkart mahalleye. Senden beklenir vallahi.
Serin ol biraz komşu, ne yapalım? Ev içinde olur böyle şeyler. Hadi bana müsaade. Sen bakma ona kızım.
Tamam Saadet teyze.
Ay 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 ay.
Aa!
Oh, ah, ah, ah.
Ah! Cemile Hanım ne oldu Allah aşkına? İyi misin Cemile Hanım?
Ay, çekil çekil. Ah.
Kızım bir kolonya getir hemen.
Getir getir. Ay fenalaşıyorum.
Yok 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 bir şey, geçti geçti geçti.
Öleceğim. Ha.
Al Saadet teyze.
Ver kızım ver.
Sen dök, sen dök. Sen dök. Çekil çekil.
Tamam tamam sen çek.
Fenalaşıyorum.
Tamam al al çek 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 çek.
Ay. Ha.
Hah. Aman kızım işin zor, Allah yardım etsin. Ne o öyle altmışından sonra numaradan ayılıp bayılmalar. Tövbe tövbe.
Sorma Saadet teyze, sorma.
Cenab-ı Allah vermemiş ki buna be eli maşalı görürdü o vakit. Hadi kızım sabret, hadi hoşça kal.
Güle güle Saadet teyze.
Fındık kabuğunda kopan bir fırtına. Uzaktan baktığınızda tipik bir gelin kaynana kavgasını andırıyor. Ama biraz daha yakından baktığınızda bu küçük olayların ne büyük facialara sebep olduğunu tahmin bile edemezsiniz.
Ne o? Neler fitledin gene ayaküstü? Oh. Sen rezil edersin adamı, rezil.
Niye böyle yapıyorsun anne? Niye benim her şeyim gözüne batıyor?
Batar tabii. Batar tabii, sen dikersin çünkü. Sen bu eve girdiğinden beri ağzımızın tadı yok. Cehennem ettin bu evi, cehennem. Ah çok dedim çok. Aptal oğluma kimleri bulmadım ben. Gitti saplandı. Nesebi belli değil, evi ocağı belli değil.
Ne varmış nesebimde?
Yalan mı? Besleme değil misin yani? Gelin kuşağını bile bağlayan çıkmadı mahallede. O deli karı getirdi attı gitti başımıza.
Oh.
Ne oldu anne? Niye ağlıyorsun?
Yok bir şey oğlum. Sen bana bakma.
Kaan, çabuk gel buraya. Gel oğlum. Ne işin var senin o kadının yanında? Burada oyna.
Ee ne yaptınız bugün anne? Ne oldu?
Karına sor, bana değil.
Ne oldu Aysel?
Hiç. Önemli değil. Annem galiba biraz darıldı bana.
Darıldı mı? Darıldı mı? Vay başıma gelen. Ölsem kalsam annem nezle oldu diyecek bu sana. Allah seni şerrinden muhafaza etsin. Hepimizi etsin.
Ya ne oldu diyorum be, anlatsanıza.
Konu komşuya rezil oluyoruz Yılmaz. Getirip diktim bu zakkum ağacını ocağıma. Karının gemini tart, yoksa ben bugün varım yarın yoğum.
Yine başlamayın be, yine başlamayın. Zaten el işinde canım çıkıyor. Bir de evde siz, yeter be. Bir yaşlı kadını idare edemiyorsun ya. Yuh sana be.
Hmm.
Ah Kaan ah, niye söylemiyorsun oğlum çişini?
Olsun, temizle işte.
Ne demek temizle? Kazık kadar oldun, ayıp.
Babaannem öyle diyor.
Ne diyor babaanne?
Senin annen çiş temizlesin, kaka temizlesin diyor. Sen benim oğlumsun diyor. Doğru mu anne?
Fenayım Sıdıka ana. Kadın artık iyice şirazeden çıktı. Sanki yediğim zehir, içtiğim yine zehir.
Peki ne düşünüyorsun?
Ne bileyim Sıdıka ana. Aslında Yılmaz'la çok şükür. Hani ne derler, ağzımızın tadı yerinde. Ama...
Ama?
Ama annesi beni mahvediyor Sıdıka ana. Kırk türlü iş çeviriyor. Yalan söylüyor. Yılmaz'la aramı bozmak için aklına gelmeyecek şeyleri yapıyor. Oğlundan, kendi oğlundan para yürütüp benim üstüme attığı bile oldu.
Hii, aa,
Kaan'ı bile düşman etti bana Sıdıka ana. Ne yapacağımı şaşırdım.
Yılmaz?
O ne yapsın garip. İdare etmeye çalışıyor ama bilmiyorum Sıdıka ana. Bilmiyorum.
Aa. Aa. Ha? Alo? Oğlum bana Yılmaz'ı verebilir misin? Ha? Annesiyim ben, annesi.
Evet. Anne ne oldu?
Yılmaz bunun olacağını söylemiştim ben sana. Bu soyu sopu belirsizin bir halt yiyeceğini söylemiştim.
Ne anne? Ne oldu? Ne haltı?
Daha ne olsun? Daha ne olsun? Güpegündüz hem de alenen, üstelik kapımızın önünde. Elin yedi kat yabancısıyla fingir diyor. Gözümün önünde Yılmaz, gözümün önünde diyorum. Şimdi görürsün sen. Ah, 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 tamam. Ay, ay, ay. Oh.
Çok açık bir iftira. İftira sözler içinde en zehirli olanı. Belki o yüzden denmiştir ki söz savaşı da kestirir, insanın başını da. Ama şu gerçek hiç değişmez. Kem söz sonunda gidip sahibini bulur.
Oh.
Hadi kızım biraz kendine gel artık.
Üç gün oldu Sıdıka Ana. Ne Yılmaz'ınki geçici bir kızgınlık, ne de bu iş tamir olabilir artık.
Öyle deme kızım. Ne olacak sanki? Tilkinin dönüp dolaşıp geleceği.
Kaan'ı bile göstermiyorlar bana Sıdıka Ana. Yılmaz hemen ertesi gün dava açmış.
Ne yapalım kızım? Top tüfekle razı edecek halimiz yok ya.
Suçum yoktu Sıdıka Ana.
Biliyorum kızım, biliyorum.
En kötüsü de o kadının beni fena şeylerle suçlaması. Bu ağrıma gidiyor Sıdıka Ana.
Ah kızım ah. O utanmaz kadın ikinizin ortasına bir yılan saldı. Ben diyeyim engerek, sen de çıngırak. Ama kızım, bu yılan bir gün döner de onu sokar. Bak göreceksin. Allah bunun hesabını sorar insandan. Yeryüzünde daha fena ne var ki kızım? İftira etmek, günah almak. Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Baba.
Hı.
Annem gelmeyecek mi?
Hayır. O artık yok.
Gelmeyiversin oğlum. Bak ben varım, baban var. Gerekirse sana bir de cici anne bu.
Anne! Bazen kanımı donduruyorsun. Ben çıkıyorum.
Ah. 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 Ah.
Ah! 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 Ah!
Nen var anne?
Ha? Hiç yok bir şey.
Niye yemiyorsun? Yok yok, var sende bir şey. Bak sonra halimi hatırımı hiç sormadın deme. Anlat işte.
Hiç. Sadece
Sadece ne?
rüya. Yatınca işte.
Ne anne? Açık konuşsana.
Her gece uyur uyumaz aynı rüyayı görüyorum. Seninle Kaan'ın arasında bir çiçek bitmiş. Çok güzel bir çiçek.
Ee?
Çok güzel bir çiçek. Tam elimi uzatıyorum, dokunacağım ona.
Ee?
Çiçek bir yılana dönüşüyor. Korkunç, çirkin bir yılana. Çok korkuyorum Yılmaz. Ne bileyim, uyumak bile istemiyorum. <laughs>
Anne.
Ha?
Aysel'le ilgili söylediğin... Aysel'le ilgili söylediğin gerçek miydi anne?
O nasıl söz oğlum? Tabii gerçekti. Ben sizin yuvanızı yıkmaya mı meraklıyım oğlum? Ama namus ayrı. Öyle değil mi?
Hı hı.
Ah.
Dua et oğlum. Dua et de bitsin şu çilemiz.
Ben seni çok özlüyorum.
Ben de seni oğlum, ben de seni.
Hadi yavrum, şu kadından laf söz işitmeden vaktinde dönelim. Hadi gel. Hadi.
Gidin! Gidin! Defolun! Defolun! Gidin buradan! Gidin! Atın onları! Gidin! Gidin! Defolun! Ah, defolun! Defolun! Gidin! Yılan! Ah, gidin! Gidin! Ah, of. Of. Ah. Hayır, hayır. Gidin, gidin, gidin artık. Hayır. Hayır.
Anne ne oldu?
Hayır.
Ne oldu anne?
At, at onları dışarı. Çabuk at. Çabuk at.
Neyi anne? Ne diyorsun sen?
At. İşte orada, işte orada. Yılanlar. Çamaşır selesinde bir sürü yılan var, görmüyor musun? At, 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 at onları. At, at, at. Yılan.
Anne burada bir şey yok.
Çıkar, çıkar beni buradan. Çıkar beni buradan. Çıkar, çıkar beni, çıkar beni, çıkar beni, çıkar. Hayır!
Baba, baba!
Ne var?
Baba kalk.
Ne oldu oğlum, ne var?
Babaannem.
Ne olmuş babaannene?
Bilmiyorum, bir şey olmuş işte.
Anne? Anne? Çabuk. Doktor! Doktor!
Geçmiş olsun.
Nesi? Nesi var doktor bey?
Fena. Yani işiniz zor bundan böyle.
Ne, ne yani?
Felç. Belinden aşağısı tutmuyor. Buna alışmanız, onun hayatını ve kendi hayatınızı buna göre tanzim etmeniz lazım. Çünkü iyileşemeyecek. Geçmiş olsun.
Anne. Dinle beni anne. Ne oldu? Nasıl oldu bu?
Ben, ben
Evet anne.
yatacaktım. Yatağı açtım, şeyleri gördüm.
Ne anne, ne gördün?
Şey, ben, ben, benim yatağımdaydılar. Soğuk, soğuk gözleri vardı. Soğuktular. Ben oradaydılar. Yılanlar oradaydı. Yılmaz, yılanlar, yılanlar, yılanlar. Oh. Oh. Oh.
Yılmaz, Kaan, içeri alın artık beni. Üşüyorum. Üşüyeceğim artık. Kimse yok mu? Allah'ım, kimse yok mu? Bana hakkını helal et, helal et. O yılanların buradan, benim göğsümden çıktığını biliyordum. Sana akıttığım zehir gelip beni öldürdü. Affet beni, affet.
Eve girelim mi anne? Çay yaparız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.